Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk önce Tetris oynayacağız. Sonra tahta çubuklardan Da Vinci Köprüsü yapacağız. Tetris oyunu oynarken ekranın arkasına geçeceğim. Şu şekilde oynayacağım. Yani şimdi oynuyorum, görürsünüz. 1, 2, 3. Galiba pili yok bunun. Neyse, böyle de oynayabiliriz. Bakın. Şu şekilde. Bakın. İlk önce durun bir saniye. Bence ilk önce şunu oynayalım. Evet. Normalde Tetris böyle değil. Sence benimkinin galiba pili yok. Tetris'le ilgili taktikler sadece. Birazcık ben de. Bakın arkadaşlar. Böyle Allah geliyordu. Bakın. Şimdi ben bu konuda iyiyim. Ve ben de tabii ki bir günde öğrenmedim bunları. Denedim denedim. Öyle oldu. Ah, hadi bir tane daha git. Ah be. Onu nasıl görmedim ben. Neyse, sonuçta 4 canımız var. Burada canlar yazıyor. Allah. Gidiyordu. Gitti zaten. Bunu saymayalım. Neyse. Bu oyun bitsin de yeni oyuna geçeceğiz. Bakın iki yandan da ateş ediyordu. Ondan göremedim. Bu benim son canım. Bakın dediğim gibi ah be. Neyse. Başka oyuna geçelim biz. Bakın şu araba oyununda ben mesela çok iyiyim. Basılı tutunca daha hızlı gidiyor araba.
Bakın arkadaşlar. Dediğim gibi çok iyiyim ben. Yani kolay aslında. Birazcık refleks gerekiyor. Bundan sonra dediğim gibi yani bütün oyunlardan sonra yani hep bütün oyunları oynamayacağız tabii. Tetris'teki bütün oyunları oynamayacağız. Birkaç tanesini oynayacağız. En iyi nasıl oynanır bu da. Dediğim gibi. Bu Tetris'teki oyun videosundan sonra da yani ayrı video da yapmayacağım. Sadece yerime oturacağım. Bu sefer Da Vinci Köprüsü'ne başlayacağım. Sadece ekrana bakarak oynayabiliyorum ben. Tuşlara bakmama hiç gerek kalmıyor. Yani basmama değil, bakmama. Yanlış anlamayın. Bakın deminden beri hiç yanmadım. Ve 4 canım var hala. Hiç yanmadım. Dediğim gibi ben bu oyunda çok iyiyim. Allah. Bu arada burada skorumuz yazıyor. Yani en yüksek skora gelince oyun değişiyor. Daha zor oluyor. Mesela tank oyunu öyle. Deminki oynadığım oyun. Bence artık biraz daha oynayayım da 200'e gelince bilerek yanacağım. Çok iyi oynadığım için hiç yanmıyorum. Bakın 153, 154, 155, 156, 157. Allah. Neyse bir şey olmaz. Bence farklı oyuna geçelim. Oyundan çıkalım bir. Bakın bunu oynamıştık. Bunu oynamayalım. Bu değil, bu değil. Bakın bir tane yılan oyunu var. O güzel. Evet bu işte. Bakın. Bak oynamak için bu SP tuşuna basıyorsunuz.
Böyle yönlendiriyorsunuz. Hani Google yılan diye bir şey var ya. Onun aynısı. Bir tek biraz daha yani bir tek Tetris'te onun. Oradaki gibi kuyruğuna deyince yine yanıyorsun. Kenarlara çarpmaman lazım. Kendi kuyruğuna da değmemen lazım. Ama bu biraz daha farklı. Mesela ben geri tuş mu oynadım? Bu sefer diğer yönde gidiyor. Evet, o yüzden farklı biraz daha. Bakın böyle böyle gidiyor işte. Bu Tetris'ler çok pahalı değil. Bakın. İşte 13. seviyeye geldim, değişti. Böyle oldu. Ben 20'ye geleyim yine bilerek yanacağım. Çünkü çok iyi oynadığım için dediğim gibi. Neyse, yandım. Geçelim bunu. Arkadaşlar bence Tetris'te bu kadar yeter oynamam. Bırakalım şöyle Tetris'imi. Artık Da Vinci Köprüsü'ne geçelim. Şimdi arkadaşlar Da Vinci Köprüsü şimdi birazcık zor olacak. Hani ben bir de diğer pencere falan yapmıştım ya. Onlar daha kolay bunda. Ama bu birazcık zor olacak tabii. Ben de biliyordum da unuttum. Ondan Da Vinci Köprüsü'ne girmeden ilk önce neyse işte. Hatırladım ama. Başlıyoruz. İlk önce şu poşeti ayıralım. Şunları şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar. İlk önce şu parçayı şu alta koyuyorum. Bu parçayı üstüne. Bir tane daha parça alıp onu da üstüne. Şimdi bir tane parça alıyorum. Bunların ortasına dik bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bu aşama biraz zor olacak çünkü kaldıracağız. Şöyle kaldırdım.
Hani diğer videolarımda da parçalar birbirini tutuyordu ya. Bunda da aynı işlem. Parçalar birbirini tutacak. Bu kadar. Şimdi bir tane daha çubuk alıyoruz ve yine aynısını yapıyoruz. Şu. Bu biraz daha zor sadece, o kadar. Da Vinci Köprüsü diyerek hani Da Vinci bir tane köprü yapmıştı ya. Da Vinci Köprüsü deniyordu. O. YouTube kanalı yüklemek için YouTube'da bir tane oluştur seçeneği var. O oluştur seçeneğine basıyorsun. YouTube'dan ilk önce çıkıyorsun. Sonra tekrar YouTube'a giriyorsun. Daha fazla oradan şu anki seçimi tut ve daha fazla fotoğraf seç diye bir çek diye bir seçenek oluyor. İki seçenek. Daha fazla fotoğraf seçe basıyorsun sen. Orada da istediğin fotoğrafları seçiyorsun işte. İstediğin kadar. Yani istediğin kadar. Evet, istediğin kadar işte. Neyse, biz işte böyle gidiyoruz. Şimdi bu parçayı alıyorum ve şu alttan şunu hafif kaldırıyorum. Şunları bozulabilir biraz. Şunu kaydı bu. Şunu alttan geçireyim. Alttan bu parçayı geçiriyorum. Tamam. Şimdi iyice sokayım şunu. Şuraya şöyle. Heh. Durun bir saniye. Yıkıldı. Ondan yani parçalar koptu biraz. Tamam. Dur. Hep böyle olabilir. Yani bunun olması normal. Ben de bunu çalışa çalışa öğrendim. Yani tek seferde öğrenmedim. Tamam. Şimdi şu turuncu parçayı yerleştirmiştik. Onu birazcık öne itelim. Bakın dediğim gibi parçalar birbirine tutuyor. Biraz zor tabii. İlk başta dediğim gibi.
Ama yine de başkaları var. Onlar daha zor. Bayağı zor onlar. Yani bayağı zorluyor beni. Ben bile yapamıyorum hatta bazılarını. Şöyle şunu hafif itelim. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar bir tane parça alıyoruz. Bunu kaldırıyorum. İçinden geçiriyorum bunu. Şimdi bu içinden geçirdiğimiz parçayı şu yeşil parçanın üstünden geçiriyorum. Yeşil parçayı birazcık şu tarafı itsek iyi olacak. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu parçayı en kenarına aldık. Şu mor parçayı birazcık yukarı doğru bükmeye çalışıyorum da olmuyor ki. Yani çünkü çok, şimdi şöyle yapsam ilk önce. Tamam arkadaşlar. Şimdi bence şöyle yapayım. Yani şunu takayım buraya. Evet, bu çıktı şimdi de. Ben de böyle yapacaktım zaten. Şimdi bir tane daha parça alıyorum. Bunu aldım. Yavaş yavaş yükseliyor bu. Da Vinci, yani bir köprü gibi. Tamamdır. Bunu geçirdim böyle. Şimdi oldu işte. Bunu şöyle tamamdır. Bakın arkadaşlar, ama bu galiba böyle değil de şöyleydi, evet. Bakın. Şimdi oldu bakın arkadaşlar. Şunu da aynısını yapayım şuna. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş çok az yükseldi. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş bu daha çok yükselecek. Şimdi hani ilk başta yapmıştık ya bu işlemi. Hani şimdi yine onu yapacağız. Turuncu alalım.
Kaldırma aşaması biraz zor oluyor. Kaldırıyoruz ya bazen. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Şu yeri çıkmış. Şunu alayım, şöyle geçireyim de gelmiyor. İnat ediyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle oldu. Neyse oldu işte. Şimdi oldu bakın. Şimdi şu mor parçalardan arasından şunu yerleştireyim ilk önce arkadaşlar. Tamamdır. Şunu biraz çekeyim. Bakın. Şimdi biraz karışıyor böyle işte. Yani ama anladınız işte. Yani tekrar yapayım bence. Çünkü biraz karışık oldu. Tekrar yapmaya çalışayım. Ya da bence Da Vinci Köprüsü değil de. Bakın bir de yıldız vardı. Hani dün yapmıştık ya bumerang falan. Bir de yıldız vardı, onu yapmadım ben. Unuttum. 4 tane parça lazım yine. Bakın arkadaşlar. Yine bumerang yapıyoruz. Sadece bumerang yapın. Göstereceğim. Bakın şimdi. Yok, şöyleydi. Bunu altı sokuyorduk, evet. Şunu da kesin. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu da işte böyle yapıyorduk. Evet. Şimdi bu aslında bu böyleydi. Buradan alta gidiyordu. Buradan yukarı çıkıyordu. Böyle miydi ki? Ha, bakın arkadaşlar. Buradan böyle giriyordu ama buradan alta giriyordu. Oradan tekrar yukarı çıkıyordu bu. Yani bakın arkadaşlar şöyle.
Bundan da böyle oluyor. Bu da şöyleydi, altaydı. Bundan yukarı gidiyordu. Sonra bakın arkadaşlar, buradan tekrar alta giriyordu. Evet. Böyle. Şimdi bu parçayı böyle sokuyorduk. Nasıldı bu? Şöyleydi. Evet. Şimdi işte bu merak böyle oldu işte. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın şimdi bunu biraz daha içe doğru bükün de şuranın bayağı şey olması lazım. Yani neyse bakın o bu renk yaptıktan sonra içe doğru bükeceksiniz biraz. Tabii kırılmaması lazım. O dışa çıkan parçada hatta göstereyim. Renkli çubuklarla göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. 4 renk çubuk aldım. Bence bunlar en iyi renkler bunların arasından. Sarı, yeşil, mavi ve kırmızı. Bakın. İlk önce şu parçayı böyle koyuyorduk. Bu parçayı üstüne koyuyorduk. Evet. Şöyle biraz büküyorduk. Üçgen şeklinde ama altında çizgi yoktu. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyorduk. Şimdi bunun da üstündeydi bu. Bakın abi. Şimdi bunun altındaydı. Bunun şöyleydi. İşte bakın arkadaşlar oldu. Ama şu ucunun birazcık şöyle şey olması lazım. Bakın arkadaşlar şimdi. Hatta bakın. Şimdi içe doğru bükmek diyerek şöyle şu anlamda ve bakın arkadaşlar durun. Şimdi Bakın. Yıldız gibi oldu. İsterseniz yıldız yaparken şu parçaları kesebilirsiniz de. Bakın yıldız. Yani böyle oluyor. Neyse. Bu videodan da bu kadar. Zaten baksanıza 22 dakika oldu. Neyse. Videoyu yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.